Bu video Spotify'da Cem Karaca dinlenerek hazırlanmıştır. Efendiler selamlar. Uzun bir aradan sonra yine ve yeniden uzay konulu bir video ile sizlerleyiz. Bu uzayın benden kurtuluşu olmayacak. Netflix'te bile tüm uzay içeriklerini bitirmeye kafaya taktım. Bence boş bir takıntı değil, kocaman bir boşluk. Kim bilir neler neler vardır içerisinde. Ha, bu arada videonun sonunda konusu uzay olan ve severek izleyip bitirdiğim bir dizi önereceğim. Ailenizle rahatça izleyebileceğiniz güzel bir dizi olacak. Trilyonlarca gezegenler, yıldızlar, bulut sular, galaksiler, Romalılar, kafa yoracak tonlarca şey var. E günümüz dertlerinden de bir nebze olsun uzaklaşmak iyi geliyor insana. Bu arada ismi uzun olduğu için bu videoda James Webb Uzay Teleskobu demek yerine kendilerine James olarak hitap edeceğim. Uyarmadan geçmeyeyim dedim. Şimdi bugün yapacağımız James Webb Uzay Teleskobu'nu incelemek olacak. Daha önce Teleskobun Tarihi adlı videoda Hubble Teleskobu'na değinmiştik ama çok detaylı değildi. Bu videoda ona benzer olacak. Çok detaylara boğmayacağım sizleri. Gelin bakalım bu James bizlere ne verecekmiş. Hubble, James'e göre eski bir teleskop olduğu için görüş açısı aynı ben. Uzağı göremiyor. Bu saatten sonra uzaya ha ben bakmışım ha Hubble bakmış. Pek fark etmiyor. James'e göre ikimiz de miyop durumdayız. Tabii ki Hubble her ne kadar eski olsa da otuz yıldır muazzam bilgiler kazandırdı insanlığa. Biraz araştıracak olursak eğer inanılmaz görseller çıkıyor karşımıza. Bizim için her ne kadar görsel olsa da bilim adamlarının bakış açısından baktığımızda çok daha farklı şeyler çıkıyor karşımıza. James'in asıl bilimsel hedefi evrende yer alan daha uzaktaki cisimleri gözlemlemek olacak. Evrenin nasıl var olduğuna dair bilgiler bile verebilecek. Bu yüzden çok önemli bir teleskop. İnsanlık tarihinin en önemli fırlatışlarından birisi konumuna gelmiş durumda. Yapımı için tam on milyar dolar harcandı ve yirmi beş Aralık'ta tam on altı sıfır sıfırda uzaydaki yolculuğuna başladı.
neuf, huit, sept, six, cinq, quatre, trois, deux, unité, top. Allumage Vulcain,
And we have engine start and liftoff.
allumage U A P, décollage.
Decollage, liftoff from a tropical rainforest to the edge of time itself. James Webb begins a voyage back to the birth of the universe. Punching a hole through the clouds, twenty seconds into the flight, good pitch program reported.
James'in önemini şöyle vurgulayayım. Kısaca anlatmak gerekirse Hubble teleskobunun çapı iki buçuk metre. Buna rağmen tek bir karede iki yüz bin galaksi görebiliyor ki fazlası var, eksiği yok. Şimdi James'in çapı ise altı buçuk metre. Aradaki farka bakar mısınız? Muazzam bir detay olacak. Aklımıza bile gelemeyecek kadar büyüklükteki alanları görebileceğiz. Bu yüzden varoluşumuzu öğrenmeye kadar gidiyor ya bu işin sonu. Tek bir karede iki yüz bin galaksi, iki buçuk metre çap Hubble, tek bir karede kim bilir kaç milyon galaksi James Webb Uzay Teleskobu. Belki de uzay Hollywood'un görselleştirdiği gibi değildir. Uzaylılar kötü değildir belki de. Belki de James'e bir poz verecek ve çekme kardeşim diyecekler. Bunu bilemeyiz. Belki unicornlar da gerçektir be. Velhasıl gerçekten çok önemli bir konu bu. Hubble bile çok çok güçlü olmasına rağmen ondan daha güçlü bir teleskoba sahibiz artık. Yani e, onlar sahip. Yine de bu teleskoptan bizler de faydalanacağız. En çok da benim miyop gözlerim. Bakalım daha ötede neler neler varmış. Bakalım Yaradan daha nice güzel şeyler yaratmış. James, NASA başkanlığında on beş farklı devletin Avrupa Uzay Ajansı ve Kanada Uzay Ajansı'nın ortak yürüttüğü bir projedir. Yörüngeye fırlatılması sürekli ertelenen teleskobun en sonunda fırlatılışı gerçekleşti. Kızılötesi ışığı gözlemlemek için ayarlanmış olan altı buçuk metrelik bu teleskop, dünyadan neredeyse bir milyon altı yüz bin kilometre uzaklıkta yörüngeye yerleştirilecek ve Lagrange noktası yakınında çalışacak. Şimdi burada e, Lagrange noktasını açıklardım ama çok detaya girer. Bu yüzden açıklama kısmına Lagrange'in ne olduğuna dair bir adres bırakıyorum. Dilersen tıklayıp okuyabilirsin. Bence okumalısın. Bu Lagrange noktasının yakınındaki nesneler dünya ile eş zamanlı olarak güneşin yörüngesinde dönmekteler. Bu da teleskobun kabaca sabit bir mesafede kalmasına ve güneş ile dünyadan gelen ısı ve ışığı engellemek için tek bir güneş kalkanı kullanmasına izin veriyor. Bu yörünge uzay aracının sıcaklığını kızılötesi gözlemler için gerekli olan eksi iki yüz yirmi üç santigrat derecenin altında tutacak. Teleskopları uzaklık bakımından karşılaştıralım. Hubble sadece beş yüz yetmiş kilometre uzaklıkta bulunmakta. James'in uzaklığı Dünya ile Ay arasındaki uzaklığın dört katı kadar. Hemen söyleyeyim, Ay Dünya'ya üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıkta. Merak etme şüpheci seni. Ben sağlamasını yaptım. Tam olarak bir milyon beş yüz otuz altı bin kilometre çıkıyor sonuç. Sen de bir milyon altı yüz. Muazzam bir uzaklık. Hem bu kadar uzaklığa bırakılacak hem de çok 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 uzağı görebilecek. İleriki günlerde inanılmaz görseller bizi bekliyor canlar. Görseller biriktiğinde onunla da ilgili kısa bir video hazırlarız.
James, Hubble Uzay Teleskobu'nun yaklaşık yarısı kadar bir kütleye sahip olmasına karşın berilyumla kaplanmış on sekiz altıgen aynanın birleşmesiyle oluşan ana aynası altı buçuk metre çapı ve yirmi beş buçuk metrekare yüzey alanıyla Hubble'ınkinden çok çok daha büyük. Şimdi bir paragraf alıntı yaparak net bir şekilde canımız James'in misyonunu anlayalım efendim. Başlıyorum. Üzerinde yer alacak olan hassas aygıtlar, dev gezegenlerin ve gezegen sistemlerinin kızıl ötesi görüntülerini çekme ve tayflarını ölçerek yaşlarını ve kütlelerini belirleme imkanına sahip olacaktır. Bunların dışında başka yıldızların çevresinde yer alan disklerin tayf ölçümlerini yaparak gezegen sistemlerinin doğmasına olanak sağlayan türden olan disklerin birleşimlerini tanımlamaya da imkan verecektir. Son derece hassas aygıtları ve büyük aynasıyla gezegenlerin doğduğu toz disklerini gözlemleyebilmenin yanında kendi yıldızlarının önünden geçen gezegenlerin hava küre bileşenlerini de gözlemleyebilecektir. Her ne kadar gezegen bulmak için geliştirilmiş bir teleskop olmasa da gelişkin yetenekleri bu teleskobun gelecekte yeni gezegenleri inceleyen ve güneş sistemimizin nasıl oluştuğunu ve nasıl evrim geçirdiği konularını araştıran gökbilimciler için önemli bir araç haline gelmesi konusunda ümit vermektedir. Bunları duymak gerçekten çok güzel. İlerleyen yıllarda bunun daha iyisini görebileceğimizi bilmek de ayrı bir heyecan. Her geçen yıl uzayı daha da iyi tanıyoruz. Çok merak ediyorum. Acaba gerçekten bizim gibi ekosistemi olan, hayatı olan varlıkları görebilecek miyiz? Çok büyük bir olay olurdu. Düşünsene, başka bir gezegeni izliyorsun ve bir bakıyorsun orada da canlılar var. İzlendiklerinden habersizler. Belki de biliyorlar.
Bruh.
Belki bizden daha da gelişmişler ve bizimle iletişime geçmek istiyorlar.
Bruh.
Bir de kötü niyetli çıkıyorlarmış. Şaka bir yana, umarım ölmeden görürüz başka canlıları. Yani mikroskopik olsalar bile kafi. Bu anlara gerçekten tanıklık etmek isterdim. Sevgili dostlar, buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederiz. Bu arada önereceğim dizinin adı Lost in Space. Kesinlikle ailecek izlenebilecek, argosuz, küfürsüz ve muazzam bir dizi tavsiyemdir. Bu videoyu da başka bir videom gibi bitirmek istiyorum. Efendim, bu ülkede iki kişide uzay merakı var. Birisi Barış Özcan, biri de Ezhel.